Merhaba. Ee, kısa bir bilgilendirme için e, video çekiyorum şu anda. Ee, Cumartesi günü şöyle bir birinci senaryo yapmıştım. Yani e, altmış bin beş yüz seviyesinden inişin elli dokuz bin üç yüz gibi bitip sonra altmış bir bin üç yüze doğru bir yükselişi vardı. Bu birinci senaryoydu. Bu olmadı zaten. Ee, ve ne zaman olmadı? Pazar günü e, altmış bin aşağı geçildi ve o birinci senaryo iptal oldu. Yani şimdi biz ikinci senaryodayız. Buna göre ben işlemlerime devam ediyorum. Ee, bir short bir long'um vardı. Bugün ikisini de kapattım. Çünkü short zaten artıya geçti burada. Ee, long da burada kısa kaldı. Yani elli dokuz bin yüz e, hedefimdi. İlk hedefim ama şu elli dokuz yedi yüz altmış aralığında bir yerden çıkarım diyordum. Ama ne yazık ki gücü yetmedi ve e, kısa kalınca onu da çok az bir kazancına beş dolar gibi onu da kapattım. Şu anda hiç pozisyonum yok. İkinci senaryoya göre hareket ediyorum şu anda. Hala da izlemedeyim. İkinci senaryo eğer tahmin ettiğim gibi ilerlemezse, yani kendini burada güç bulamazsa, e, o zaman üçüncü senaryoyu düşüneceğiz. E, üçüncü senaryo biraz kötü bir e, senaryo. elli beş bin, elli dört bin beş yüzlere kadar bir düşüş e, olabilir. E, ben bunları her hafta bitiminde, yani cuma, cumartesi günü ya-, yazıyorum ve buna göre senaryolarımı gerçekleştiriyorum. E, ve tabii devamlı e, <clears throat> anlık grafikten bu e, senaryolarımı e, takip etmeye çalışıyorum. E, tabii ki de hiçbir şeyin garantisi olmadığı gibi bu senaryoların da gerçekleşip gerçekleşmeyeceği yüzde yüz değil ama böyle daha başarılı trend e, yapıyorum. Şu anda ikinci senaryo hala iptal olmadı ama bir izlemedeyim. Buradan tepki vermesi lazım. Bu anlık grafik, e, şu on beş dakikalık grafik. on beş dakikalık grafiğe göre de yani ikinci senaryonun iptal olması için elli sekiz bin üç yüzlere falan inmesi lazım. Yani şurayı aşağı kırması lazım. Yani elli sekiz bin iki yüzlerde falan ikinci senaryo riske giriyor artık. Burada da zaten üçüncü senaryo bu saatlik grafik. Burada saatlik grafiği görüyorsunuz. Burada da zaten orta Bollinger'den red yemiş gibi duruyor şu an için. Ama daha elli dakika var. Daha erken bunu söylemek. dört saatlikte de şu zaten e, şuradan bunu büyütüp göstereyim ben size. dört saatliği.
<clears throat> dört saatlikte de bakın şu Fibonacci geri çekilme seviyeleri var. kırk dokuz binden başlıyor beş Ağustos'ta. Bu seviyeyi görmüşüz. Sonra da en yüksek yirmi beş Ağustos'ta, yani yirmi gün sonra altmış dört bini görmüşüz. Ee, buradan bunun geri çekilmesini hesaplıyorum ve, e, altı Eylül'de yüzde yetmiş sekize kadar sert geri çekilmesini yaptı. Şimdi buradan tepki veriyor. Buradan verdiği tepki de yüzde yirmi üçe gelemeden eğer red yersek, bu tabii çok güçsüzlük göstermiş olacak bize. Yeni düşen kanalları oluşturur. Ee, bunu istemiyorum tabii. Şu anda, e, dört saatlik grafiğe göre biz bakın şurası yüzde otuz sekiz. yüzde otuz sekiz geri çekilmeden, e, geri dönüyor. Yani bu tabii çok güzel olmaz. O zaman bizim üçüncü senaryoya doğru iş ilerleyebilir. İlk önce, e, Fibonacci'ye göre elli yedi bin dört yüzde, e, sonra da altmış bir seviyesi elli beş binde, e, desteklerimiz var. Şu anda onu takip ediyorum. Biraz izleyeceğim. Hemen pozisyon açmayı düşünmüyorum. E, duruma göre, e, sizi tekrardan bilgilendireceğim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım, e, ilk pozisyonumuz short mu olacak, long mu olacak? Görüşmek üzere.